Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video hoş geldiniz. Öncelikle şimdi Squad Buster'ı tanıtacağız. Civciv kovalamaca, hesaplaşma, ikili hesaplaşma. İkili hesaplaşma zor oynanıyor. O yüzden civciv kovalama
Elmas avı lan o. İkili elmas avı.
kovalamaca oynuyoruz.
Elma. Oyna. Kurşun.
Biz neden civciviz?
Çünkü sen civcivsin. Ben El Primo'yum. Bo bo.
Go. Ya ne yaptım ben? Tavuğu kesiyoruz. Sünnet gibi.
O sandık alsana. Bo. Bo.
Orta katar.
Zaten öyle.
Civciv. Bu. Üç civciv.
otuz bir tane civciv.
Bu.
Bu.
Kaç. Kaçın civcivler?
Bo bo.
Ne? Bu alsam şey oluyordu.
Dalak.
Dalak mı?
Hı, dalak. Hadi lan sandık alsana.
Sensin dalak.
Hadi.
Dur.
Lan şeyi korusana.
Lan hayır, orayı korumalıyız. Ya sen niye kutu açıyorsun? Saldır. Bu füzyon o. Dur. Üçü birden, üçü birden, üçü birden, üçü birden. Kaçamazsınız. Bıraktık tavukları. Sen paraları alayım kanki. İşte öyle arkadaşlar.
Öyle. Ezan okunuyor.
Süper Aziz Allah, şekat Allah.
Cellahu.
Ve Super Bear Adventure'ı tanıtacağız.
Ben tanıtayım. Ben etrafta dolaşacağım, sen tanıt.
İşte arkadaşlar.
Hadi ya Harun. Hadi hadi.
Super Bear Adventure bizim sınıfta bizim sınıfta fenomen olan bir oyun.
Ya her şeyi sen anlattın.
Yani bu benim kostümüm şu anlık böyle. Ağla kalkıyorum. Arkadaşlar bu oyunda bosslar bulunmakta ve daha fazlası. Bu oyunun yapımcısına teşekkür ederim bu videoya yardım ettiği için. Sonra bu videoya yardım ettiği için ona minnettar duyarım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa goleminin yanına gidiyoruz. Evet. Geldik. Kaplumbağa boss'unun yanına gitmeliyiz. Ama çok zorlayıcı olacak. Öncelikle çıkmalıyız. Gel lan buraya. Mor kaplumbağa. Karşı değil bu taraf. Buradan devam edeceğiz. Öncelikle üste çıkmalıyız. Bir tane kaplumbağa geliyor. Koş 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 koş. Hay hay canım gitti. Burayı nasıl geçeceğiz? Burası değil.
Düşman tosbağa.
Yanlış yere geldik. Evet, o tarafa gitmeliyiz. Yanlış geldik. Tosbağa Ömer.
Hı.
Yukarı yukarı yukarı. Hadi hadi hadi. Ay. İşte burası. Gel lan buraya ben. Normalde oyun başladığınızda normal bir ayı olarak başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ayı İyidir. Kaç. Hayır. Hoppa. Ah. Kaplumbağa golemi. Bize oyunda Baren diye sesleniyorlar. Cana koş, cana koş. Altı canın full olmalı. Gel lan buraya.
Düşman tosbağa.
Ay.
Düşman tosbağa.
Gel lan buraya. Tosbağa seni. Hayır.
Düşman tosbağa.
Tosbağa geliyor. Aa.
Sen oynamayı bilmiyor musun? Ben bile senden daha iyi oynuyorum.
Koş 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 koş. Hayır. Bu çok kısaydı çünkü ben bu bölümü geçmiştim daha önceden.
Tamam. Ve sırada Baldi. Arkadaşlar bunda size kimsenin bilmediği bir şey daha göstereceğim. Gizemler videomuz bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Hepsini yanlış yapabiliriz. Çünkü zaten bir cevap farklı olabileceği için otuz bir ile alakalı yani koş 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 koş. Baldi gelmeden. Darrrr, darrrr. otuz bir. Bak arkadaşlar otuz bir, yetmiş bir, sekiz. Lan kabadayıların ne iş var burada? Koş koş. Baldi Bezig'in işte o gizemli yeri burası. Allah. Koş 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 koş. Evet, buradan çıkalım. Sırada Nulls Brawl. Geleceği gösteren Brawl Stars oyunu. Öncelikle Lumi'yi gösterelim arkadaşlar. Çok ileri gittik. Lumi deneme alanında, eğitim alanında pardon. Deneyelim. Lumi o kadar da güzel karakter değil ama Dragon'un sevgilisi diyebiliriz. Çek. Evet, onu gö- arkadaşlar aksesuarla saldırıya bastığınız zaman ateş çıkartıyor ve kendine çekiyor. Hayır, normal. Ulti'de iki tane büyük toplar ya da yangın mı ne diyelim ona. Böyle büyük, küçükten büyüğe sıralanan şeyler hastane başına hasar, çok hasar veriyor yani. Sonra kostüm nerede ama bayağı geldi. Bunlar. Bunlar vardı zaten. Firavunoli, Uno, Uno Chester, Kaka Spike, yumurta, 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 Rafadan yumurta. Öncelikle Uno Chester'ı deneyelim. Emojileri de bunlar işte.
Ve bu destansıymış ha. No. O. Bir de Chester'ım var. Onluk bu kadar yani. Öncelikle saldırıya bakalım. Birinci uno, ikinci uno, üçüncü uno, dördüncü uno. Ultilerinin değişme şekline bakalım. Donduran uno. Güzel. Can veren uno. Yavaşlatan uno. Yine yavaşlatan. Bomba vardı arkadaşlar. Bomba. Bomba da değişti aslında ama bomba gelmiyor. Bomba yok. Bomba geldi, tamam. Bomba da böyle. Arkadaşlar yeni hiper şarjı. Yeni hiper şarjı çok iyi. Direkt şuraya atalım. Chester fan, fanı olanlar bunu alabilir. Öneririm yani. Sırada ne oldu? Evet, diğer kostümler var.
Bundan, ee,
Hesap böyle. Max Kit üç. Bu da Ömer abimiz. Yine biliyorsunuz. İleridekiler ileride. Bu bizim ilk hesabımız. İkinci ekmek yiyen köpek. Bu da şimdiki hesabımız. Bu kız değil arkadaşlar. Bu bizim kuzenimiz erkek. İsmi neden böyle, hala şaşırıyoruz buna.
sizce arkadaşlar en iyi hesap Nene uçuran alt lira dört sekiz üçün hesabı mı? Kraliçe kızın kimi? Yoksa tabii ki bizim hesap mı daha iyi? Sizce?
Yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Stumble Guys. Ama guys, guys, guys.
Gaming.
İlk kritik eden kişi Suriyeli.
Evet arkadaşlar. Etkinliklerimize bakın. Ödül veriyor. Yes. Tam da istediğim. Ne lan? Evet. Yeni etkinlikler. Benim şu an aralarında en sevdiğim oyun Tikaboom. Arkadaşlar biz şu an balkona geçiyoruz. Abi gel. Balkona geçecek oğlum, azıcık hava bak. Neyse. Geçmedik arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz Block Dash. Tamam. Öncelikle oyunun amacına gösteriyor. Buradaki şeylerden kaçmak. Gel bakayım, gel gel gel. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Ay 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 hayır. Beni kurtarın beyler. Beni kurtarın, beni kurtarmalısınız. Kurtarmalısınız dedim mi? Hoppa gel buraya bakayım. Ben yardımsever bir iskeletim. Bizim takımdan kimse gitmedi şu ana kadar. Gel bakayım, gel gel. <laughs> Kimse gitmedi. Nene uçuran. Nene uçuran gücü. Yarısı gitti ya. Abi kapıya bakabilir misin?
Bakmayacağım.
Biri çağırmaya geldiyse söyle. Salimcan işte arkadaşlar. Çağırmaya geldi. Gösteri için geldiler herhalde. Beni kurtarın. Allah'ını seven beni kurtarsın. Of. Bir türlü oynayamadık. Neyse arkadaşlar.
Nene uçuran gelmiş.
Ne?
Nene uçuran gelmiş.
Nene? Ömer abi mi?
Yok. Şaka şaka.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Hadi kapatıp yere geçiyoruz.
Tüy kabım nerede? Neyse. Şimdi sıradaki oyunumuz P K X D.
P K X D'de rol yapma oyunu. Efsanevi olan bu bloblar yeni gelmiştir. Bir tanesi yedi lira. İsteyen avantajlı bir şekilde alabilir. O ne lan? Ne gördüm ben az önce?
Ne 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 ne.
Hoş ev.
Hoş ev. Hoş ol.
Hoş ev.
Hoş ol.
Olmaz. Next you. O benimki.
Arkadaş.
Evet. Nereye geldik lan? Ama bizimki de tam oradaymış. Çiçiko. Cigarette boy. Close.
Ben de bulut var ağlamasın.
Oha.
Bir dakika. Ben de de ağlamayın. Önce dans edin.
Oha. Oğlum öyle bir karakteri ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bu benimki işle. Daha dün arkadaş olduk.
Ben telefonumu almaya gidiyorum.
Bir dakika. Aa arkadaşlar pardon, mikrofonu hemen bir kapatmak zorunda kaldık. Şu tarafa alalım, evet. Bir dakika. Can. Canlı yayın yapıyorum.
Ah be. Anımız olmuştu. Biz Minecraft'ı unuttuk. Neyse. Brawl Stars'ı en son yapalım. Özellikle Minecraft. Arkadaşlar, Minecraft'ta tanıtmış bulunalım. O video yirmi dakika sürdü. Evet, kostüm şimdilik böyle kalsın. Ronaldo yap. Evet lan düşüyoruz. Aa, burası bizim evdeymiş. Şöyle taşlarım ne yapıyor acaba? Ah Mehmet ah. Mehmet! Ben geldim oğlum. Aç kapı. Mehmet beni bekliyor. Mehmet ben seni doyurmadım doğru. Mehmet seni doğurmayı unuttum. Lan ne diyorum ben? Burası neden kayıyor? Sandıkta hiçbir şey olmaması şaşırtmadı. İşte benim gerçek haritam. Ve daha çok bilimle uğraştığım yer burası.
Bebek kaplumbağaları. Ne? Mbappe'yi de mi? Konumu açtım çünkü ışınlanma taktiğim olacağı için. İşte burada benim gizli saklanma alanlarım var. Buraya boşuna sorgulamayın. Geri gidelim. Burası da küçük ev. Her şeyimin olduğu ev. Burası da benim evim. Daha çok bilimle uğraştığım yer. Ve bilinmeyen yer burası oldu. Kapat. Evet, orası öyle. Evet. Minecraft'tan bu kadar. Ve son oyun Brawl Stars. Bu video çok uzun sürdü arkadaşlar. Ama her oyunu azıcık kısa yaptık. Yarım saat sürer bence. Yarım saate biter. Ben Oli ile oynayacağım. Arkadaşlar neden bu kadar uzun yapıyorsunuz diye demeyin. İsteyen arkadaşlarımız var. Yoksa uzun falan benim kelimem değil. Arkada P K X D sesi geliyor. Oha. Evet, yenebiliriz. Bas. Zıpla. Ve ardı ardına. <laughs> Ay. Ay yapamadım ya. İkisinde tek canı kalmıştı. Bonnie botluk yapma. Bak. Atladıktan sonra hemen. Aksesuar, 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 hadi aksesuar. Drrrr, brrr. Boom. Kaç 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 kaç. Sakın dalma, sakın dalma, sakın dalma. Brrr. Ali Prosu'yu başlat.
GL Harun. Ben yatacağım. Yatmaya geldim.
Evet arkadaşlar. Kısa bir süre için geleceğiz. Hayır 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 hayır. hayır. Bot oldum ya. Bu turdan sonra bitiyor. Alan kazanır.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz.